Yüce Tuning'den herkese merhaba. Aracımız Mercedes Vito. Aracın e, kendisi V I P yapılmış. Afyon yapımı tabii ki her zamanki gibi. E, araçta birkaç gördüğümüz şey, birkaç değil de birçok şey de artık biz artık birkaç diyoruz. Gördüğümüz şeyleri sizinle paylaşmak istedim. Araç e, evet başlıktan da göreceğiniz gibi e, iki iki yüze alınmış bir araç. Aracın gördüğümüz birkaç şeyden birisi, öncelikle işçiliklerde hiçbir zaman soket kullanılmamış. Artı soket kullanmayı bırakın. Burada telsiz telefonun artı Apple T V'nin kablosunu hepsini buradan bu şekilde yapmışlar. Yani bir tane üçlü priz takmış olsa vatandaş, uzatma üçlü uzatma kablo takmış olsa buradan e, invertörün çıkışından uzatma kabloyu alacak. Buradan bu prizlerimizi de buradan girmiş olacağız. Onun dışında burada şase kablosu yapmış televizyonun altına. Bu şase kablosunu buraya dolamıştı. Şu şekilde dolanmış şase kablosu vardı. Yani yazık ya. Gerçekten çok yazık diyorum. Yani şunlar bile, şu demirler bile boyanmamış. Direkt puntalama yapılmış. <clears throat> Benim özellikle çalıştığım firmalarda bu e, ara bölmelerle ala- alakalı mekatronik e, tasarımlarıyla alakalı olsun, montajıyla alakalı olsun, e, bunların dizaynlarını yapıyordum. Montajlarını yapıyordum. E, yani şuradaki yapılan işçiliğe bir not vermek olursa, yani onun üzerinden benim gözümde üç, iki. Yani şu puntaların olduğu yerler boyanmaması vesaire filan. Yani bir sürü daha sayabileceğimiz şey var ama mesela örnek veriyorum. E, optik ses çıkışı yerine buraya hoparlör kablosundan çevirici kullanmışlar. Televizyonun hoparlöründen hoparlör kablosundan çevirici yapmışlar. Ya diyeceksiniz ki ne alaka, tamam olsun çalışıyor mu? Ama araba, araçta çok e, temiz bir ses vermez. Parazit yapar, e, boğuk çıkarır. Ama bu televizyon bu arada Android bir televizyon. Televizyonda optik ses çıkışı var. Optik ses modülleri de pahalı olduğundan dolayı böyle bir şey yapıyorlar. Onun yerine bunu kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi kablosunu buradan almışlar böyle. Ve onun yanı sıra, onun yanı sıra şunu da görmenizi istiyorum sizden. Şunu görmenizi istiyorum. Yani burada nasıl gösteririm bunu bilmiyorum ama şuralarda, şuralarda buralar hep çapaklı. Kablolar geçiyor buradan ve çapakları var. Böyle ellerinize batacak derecede fazla fazla. Bunların hepsi bu şekilde yapılmış. Kullanılan motor zaten dillere destan. Dandik bir, zayıf bir motor kullanmışlar. Çok yazık yani. Çok yazık. Burada sisteme giden iki yüz yirminin kablosunu şöyle göstereyim. iki yüz yirminin kablosunu, sisteme giden kabloyu buradan bir kablo yarıp bu kabloyu buraya girmiş. Buradan da iki yüz yirmi bir tane sisteme gidiyor. Sistemin iki yüz yirmi prizleri var. iki yüz yirmi prizlerine gidiyor ve bir diğeri de buradan kablo şeklinde çıkıyor. Aynı kablo üzerinden çıkıyor. Burada buraya e, uzatma kablo yapması lazımdı. Uzatma kablo yapmak yerine her birine hoparlör kablosuyla kablo vermiş. Yazık ya. Burası e, bizim elektrikçi Cemal abinin, e, Muzaffer, Murtaza ve Cemal abinin yaptığı e, elektrik kablolarındaki şeylerden kullanmış buraya. Yani bizim e, şeylerin, elektrikçilerin evlere kullandığı malzemelerden buraya kablo girişlerini kullanmış. Bunların hiçbirini soketli yapmamış. Bu motorun ikisi de dahil. Kabloları birbirine dolamış. Yani lehim bile atmamış. İşte afyon yapımlarını biz bunları gösterdiğimiz zaman belki bize millet şey yapacak. Biz bilerek bunları yapıyoruz. İnsanlar görsünler. Kaliteli işçiliğin de, kaliteli işçiliğin hakkını da versinler. Bunların hepsi bunun için yapılıyor. Kaliteli işçilik yapan kişilerin hakkını verin arkadaşım. Verin. Sizler de kaliteli işçilikler yaptırın arkadaşlar. Kaçmayın yani. Paradan kaçmayın. Siz paradan kaçtığınız zaman kendi e, can güvenliğinizden kaçınmış oluyorsunuz. Yine her zaman dediğimiz gibi ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Ben ucuz mala para vermem. Bir ayakkabı alıyorsam o ayakkabının en kalitelisini alırım. Tabii çok abartılı kaliteliden bahsetmiyorum. En kalitelisini alırım. Bir kere alırım. İşçiliğin kalitesi mi olur? Tabii ki olur. İşçiliğin bir keresi mi olur? Tabii ki olur. Biz bunları sizlere nacizane anlatmaya çalışıyoruz. Farkında olun diye. Yani şu şunun yerine optik ses dönüştürücü kullansa, bunu kullanmalarının amacı televizyonda ses e, dek çıkışları olmadığından dolayı giriş oluyor. Çıkış olmadığından dolayı çıkış almak istiyor vatandaşlar. Oradan buraya amfi alıyor. Amfiden de hoparlörlere dağıtıyor bunu. O yüzden de bu modülü kullanıyorlar. Yani bu modülün yerine optik ses modülü kullanabilirdi. <clears throat> Optik ses nedir diye merak edenler varsa onunla ilgili videomuz da vardı. Onu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar buralara takılan kablolar iki yüz yirmi için sistemin kablosunu buraya bağlamışlar. Bu sistemin prizlerine giden kablolar. Bu prizlere giden kablolardan buradan ekstra kablolarla e, işte adaptöre, işte e, şarjlı telefonun e, şeyine, e, adaptörüne, işte Apple T V'nin kablosuna filan lehimler yaparak buradan kablo çıkartarak bu tarz işlemler yapılmışlar. Bunları iptal ediyoruz da bunlar normal bir elektrikli sobanın şeyini filan kablosunu kesip takmışlar. Adamlar buraya inşaatlarda kullanan tahtaları buraya koymuşlar filan. Gördüğünüz gibi buralarda hiçbir şekilde boya vesaire hiçbir şey yok. Gördüğünüz yani bu böyle bir sistemi siz kabul eder misiniz? Görüyorsunuz işte. Makaron vesaire hiçbir şey yok. Kablolar bildiğiniz öyle dışarıda. Bu şekilde işçilikler yapılıyor. Arkadaşlar buraları toparladık. Şimdi koltuğumuzu takacağız. Ee, koltuğumuzu taktıktan sonra koltuğumuz burada. Koltuğumuzu taktıktan sonra şimdi bir çalıştığını görelim. Abi çalıştır.
Evet, kapatalım abi. Tamamdır. Bütün prizlerimiz vesaire onlar da takılı. Prizleri de buraya aldık. Olması gerektiği gibi e, prizlerimizi de çektik. Yani adamlar dönüştürücü takmışlar. Dönüştürücünün artısını eksisini dahi takmamışlar. Burada artıları eksileri bile takılı değil. Görüyor musunuz? Bunları böyle, bunlar sonradan tabii yapılacak bunlar. Araba gelecek bize. Şimdi bugün acil olan işleri yaptık. Sonrasında yine gelecek. Evet abi, yaptığımız işten memnun kaldın mı?
Tabii ki Eyüp Bey, teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Allah razı olsun. İnvertör konusunda da gördünüz.
Eyvallah.
Size ne dediler abi?
Tabii her şeyi.
Söyleneni söyleyin yani, biz burada içine bir şey katmış olmayalım.
Ee, invertör yetmediğini söylendi. altı yüz elli voltluk olduğu söylendi. Yenisi takılması gerektiği söylendi. Ama siz açtınız, baktınız üç bin volt var.
Araçta üç.
Gerek olmadığını söyledi.
Evet, bu arkadaş bir dizayn X bir dizayn firması diyelim gidiyor. Dizayn firması da bunlara diyor ki e, sakın bu şekilde kullanmayın. Bu araçta altı yüz elli wattlık bir invertör var. Bu araca yetmez diyor.
Aynen.
E, kaç para? on iki on üç milyarlık bir invertör takacağız diyor. Kalitelisinden e, vesaire vesaire. Başka şeyler de söylüyor da. Şimdi biz sadece bunu baz alıyoruz. E, baktığımızda invertör üç bin wattlık invertör var araçta. E, bunu kendilerine söyledik. Buna göre sadece bir ekstra bir akü takılırsa bu arkadaşların işleri son derece görülmüş olur.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olursanız bizleri de çok sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın.